Çılgın Şarkiler mükemmel bir videoyla karşınızdayız. Şu an neredeyiz? Bir parktayız. Uzun zamandır istiyordunuz abi. Kırtasiyeye git, kırtasiyeye git, kırtasiyeye git. Ve bugün bir kırtasiyeye gideceğiz. Kırtasiyede gerçekten çok güzel şeyler var. Camdan şöyle bir baktım önce, hani ne var bir bakalım. Gittiğimizde şimdi orada hıyar çıkmasın. İçeride gerçekten güzel şeyler gördüm. Lir Kırtasiye. Burası Bayrampaşa Ali Fuat Başgil'de. Normalde çılgın şarkiler diyordu abi, kırtasiye değil, pahalı falan değil. Toptancıdan daha uygun fiyatlı arabalar var içeride. Semtinizdeki kırtasiyelere gidin abi. Oralarda gizli hazineler var. Unutulmuş arabalar var. Raflarda saklanan tozlu hazineler var. Herkes semtindeki kırtasiyeyi yazacak oraya. Abi bizde şu vardı bu çıktı. Bizde bu vardı şu çıktı. Gelin bakalım ne var. Gel. Abi buraya da sağ ayakla girmek önemli. Kolay gelsin. Cephanelik gibi burası.
Mesut Bulut belli başlı konularda haklı, dağınık pasaklı bir adam gibi değil ama aksakallı dede gibi oldun, dedelere şansın soldur. Dolsun rafları majoret Matchbox, hayır olsun yine zam baba ne yapacağız?
Çılgın şarkilerin dişine göre arabalar mevcut. Biliyorsunuz biz bir altmış dörtün yanında Kinsmart arabaları da topluyoruz. Kinsmart kaç tane oldu bizde ya? yüz tane var değil mi? Mehmet Bey hemen motorları buldunuz. Şurada bir motor daha var. Onu da göstersene. Motorlar harbi iyiymiş. üç tane motor bulduk. Dakika bir gol bir. Yeni çıkan Kinsmart modeller var. Mesela Lotus çıktı. Lotus'un sarısı da güzelmiş bu arada. Ben bunu beğendim. Lotus Emira'nın sarı rengi ve mavisi var. Mavisini geçen almıştık. O yüzden almıyoruz. Siyahı da güzel, evet. Audi R sekiz var. Supra'mız var. Akşam güneşi kime vuruyor? Bu güneş neye vuruyor? Gündüz güneşi mi oluyor bu? YouTuber'a vuruyor.
Normal güneş, güneş.
Günlük güneş. Günlük güneş YouTuber'a vuruyor. Abi Kinsmart'lar yüz elli lira. Sesto Elemento, Aventador, Murcielago, Corvette, Bentley, bunların hepsi Kinsmart. Tabi arada farklı markalar da var. Sesli arabalar da var. Markasız, lisanssız var. Bizim aradığımız şeyler Kinsmart. Bentley, Aventador, Ford G T, Hummer, Urus. Hatta şu Urus'u alalım. Bunu da alıyoruz.
Bu kediyi de alıyor musun?
Kedi Urus'umuzu aldık. Huracan'a dikkat.
Şurada bir ayrıntı var ama. Bu Murcielago, bu L P altı yüz yetmiş.
Ama o Kinsmart değildir.
Değil mi?
Öyle bir Kinsmart yok. Bak yok. Bize McLaren lazım. McLaren'da şu an göremiyoruz. Buradaki Kinsmart'ların çoğu bende var. Farklı renk olarak mesela şunu alabiliriz. Annem bunun mavisini aldı abi orada.
Kırmızı daha güzel.
Kırmızı mı?
Tabii ki.
Tamam, bunu da alalım. Lamborghini Sian'a dikkat. O da çok iyi. Bu kötü duruyor değil mi? Yarış hali var. Bende yarış versiyonu.
Modifiye.
He. Kinsmart rızkımızı aldık. Hot Wheels'lerde bakalım neler var. Burada da birçok model var abi. Hep tutulan modeller ve eski case'den Star Wars aracı da var. X on dört Land Speeder. Her yerde olmaz. Geçen biri sormuştu Mazda Repu değerli mi? Ha, burada Mazda Repu da var. Bir McLaren Elva, motosikletler, Batmobile, Fiat beş yüz Gogo seversin.
Ve Lamborghini Miura. Ne çekersek güzel bir şey çıkıyor arkasından. Corvette de var, bu alttan ışık vurunca farları yanan. Nissan Z, Camaro'lar. Bütün arabalar bizde olduğu için alamıyoruz ama bak Pagani'de çok aranan modeller var burada. bin dokuz yüz seksen sekiz var bizde bu.
Tipi çok güzel onun. Wagoneer.
Rally araçları var yine Audi'nin. Tuvalet, tuvalet modeli de var, evet. Honda C B yedi yüz elli. Motosiklet olayına girelim abi. Şunu da alalım. Hiç motosiklet incelememiştik. Bazıları diyordu abi niye motosiklet incelemiyorsun? Alın size motosiklet.
Yani incelemen lazım motosiklet.
Ve ha, fiyatlar yetmiş, mükemmel. Burada bir kinsmart da var. Bu kinsmart ha.
Sende var mı?
Bende bunun kasalısı var. Güzel durmuyor mu?
Güzel güzel.
Al abi bunu da.
Kasalısının ismi farklıydı zaten.
Yan kısımda üçlü setler var. Beşli setler var. En sağda da premium modeller var. Bunlar da eski case'den bulunmayan araçlar olduğu için nadirler. Mesela bu eskiden çıkmış bir setten. T bir panel bas. Bunların fiyatları iki yüz yirmi. Speed Machine serisi var. Bunu da çok arıyorlardı çocuklar. Burada son birkaç araba kalmış. Gelen alır. Oo bak bu set iyiymiş ha. Mor Lamborghini ve Corvette. Kurcalamak lazım buraları. Ve üçlü setlerde iki yüz on lira. O da gayet uygun. Altta Lamborghini, Nissan. Bak bu set de çok önemli bir set. Eski kasa Nissan var. Bakın bu setler iyi. Bir de Supra'lı set çıksa tadından yenmez. Bu arabaların hepsi bizde olduğu için almıyoruz. Altta da bir kumandalı araç var. Aston Martin. Gulf dekalli ama Gulf'ü yazmamışlar ama Gulf'ün renklerini içeriyor. Bu bak bu set de çok iyi. Zamanında bu setleri kapmıştık tabi. Kontak güzel. Bu set de var bize bak. Şuna bak. Güzel arabalar var ya. Bu kadar yeterli abi. Gidelim, yeterli. Çok güzel modeller bulduğumu düşünüyorum. Daha doğrusu güzel modeller vardı. Ben de olduğu için almadım ama Çılgın Şarkiler semtindeki kırtasiyeleri yoklamalı. Çünkü gerçekten eski üretimde olabiliyor. S T H'de bulabiliyorlar. Bir şansınızı deneyin abi. Bu saçın niye bu kadar güzel? Rüzgardan, evet. Kör kuşun yuvasını rüzgar yaparmış. Şimdi eve gidip onları inceleyeceğiz efendim. Kinsmart'lar yüz elli lira çok uygun da tamam ama şunu da tekrar söyleyeyim. Yılbaşında zam gelecek abi, haberiniz olsun. iki üç hafta sonra gidince aa niye böyle demeyin. Çünkü zam her yere geliyor, her şeye geliyor. Zor. Çılgın Şarkiler turnayı gözünden vurduk abi. Videoyu bitirdikten sonra kırtasiyeye geri döndüm. Şu Bentley'i de aldım. Bu bende var sanıyordum. Meğer yokmuş, gittik geri aldık. Bir dakika, Emiralar karıştı bir dakika. Alfred'in bana aldığı Emira'yı yanlışlıkla elime aldım. Biz bugün sarı renkte olanını aldık. Hot Wheels'larla bir V S attırmak gerekirse şöyle söyleyelim. Standart bir altmış dört araçlar bu araçların yanında bu kadar kalıyor. Bunlar bir altmış dört, bunlar bir otuz iki, bir otuz altı, bir otuz sekiz. Değişkenlik gösteriyor arabanın hacmine göre. bir altmış dört arabalara göre çok daha detaylı bu modeller. Çünkü hepsinde yan aynalar mevcut. Bir premiumla kapıştıracak olursak her halükarda kinsmart alıyor. Tabi tercih meselesi. bir altmış dört toplayan adam bunları toplamayabilir. bir yirmi dört ölçekte veya bir on sekiz ölçekte araba toplayanlar da var ama bu arabalar bana ideal gibi geliyor. Elinde şu kadar kalıyor bu araç.
Çok yerde kaplamaz, çok da küçük değil ve detaylılar. Premium bir araçla karşılaştıracağımız zaman bir premiumun raf fiyatı yüz seksen lira ortalama. Bu araçlar yüz elli iki yüz arasında değişiyor. Hemen hemen fiyatları aynı aslında. Bu araçlarda kauçuk tekerlekli, far ve logo detayları, stop detayları yapılmış. Hatta stop detayları camdan. Lotus Emira modeli en son çıkan ürünlerden birisi bu. Arka kısmında motoru gözüküyor. V altı yazıyor. Detayları çok güzel bir şekilde yapılmış. Kapıları açılıp kapanıyor bu modellerin ve iç kısmının güzelliğine bakın abi. Şimdi bu araba parasını hak ediyor mu? Bardak koyma yerine kadar yapmışlar. Kol dayaması, vitesi, göstergeler, her şeyi çok güzel. Ve yarış koltukları. Bir özelliği daha var. Bu özellik beni pek bağlamıyor. Çek bırak araba bunlar. Yani geriye çekiyorsun, ileriye gidiyor. Bu özelliği kullanmıyorum. Ben sadece sergiliyorum ve ufak Lego adamlar için uyumlu bu araçlar. Bazen pozluyorum onlarla birlikte. Alt kısmında Lotus Emira yazıyor. Bakın bu bir otuz dört. Bir de Bentley'e bakalım. Bentley'e kaç? bir otuz sekiz. Az önce bahsettiğim gibi ortalama bir otuz iki ile bir kırk arasında değişiyorlar. Arabanın kasasına göre değişiyor. Hatta şu eski model bir kırk veya üzeridir. Kinsmart logosu. Alt kısmı da orta karar. Biz bu aracı ilk mavi olarak tanıdık. Zaten Alfred'le bir videomuz var. O da çok yakında gelecek. Alfred bana bir garaj dolusu araba hediye etti. Hepsi Kinsmart. O videoda pek yakında sizlerle olacak. İkinci aracımız Bentley'nin yarış arabası. Bu aracın da yeşili, siyahı ve bir iki farklı rengi daha vardı. Dublörümle dedik ki lan hangisini alsak, o da gri güzel dedi. Farları camdan, logosu, şuradaki ızgaralar, kaputtaki girintiler, aynalar kırılgan. Fazla yüklenmiyorum çünkü gerçekten hassas gözüküyor. Jantlar güzel, dallı budaklı. Burada egzoz çıkışları, difüzörler, stop detayları da yine camdan. Logosu harika. Kapılarını açalım. Bu arada direksiyonu sağda ve bu çek bırak arabaların, yani bu Kinsmart'ların hepsinin iç bölümü farklı yapılmış. Yani adamlar aynı iç tasarımını dayayıp döşememiş. Hepsinin iç kısmı gerçeğine uygun şekilde tasarlandı. Üçüncü modelimiz Lamborghini Urus. Hot Wheels da bu modeli çokça çıkardı. Turuncusu, beyazı, sarısı, laciverti vesaire derken Kinsmart'ta ben de yapıyorum lan deyip bu modeli çıkarttı. Bu da yeni gelen modeller arasında. Böylelikle bende on iki veya on üç tane Lamborghini Kinsmart var. Arabanın rengi bordo gibi, böyle vişne çürüğü tarzı. Tabii fıstık yeşili veya sarı turuncu olsaydı daha güzel olabilirdi. Çünkü genelde yollarda o renkte görüyoruz. Yabancı plakalı. Stop detayları yine camdan. dört çıkış egzoz, plakalıkta Urus ve Lamborghini logosu. Arka kısmı mükemmel abi. Jantları buna yakışır cinsten çünkü bu bir S U V. Farları da camdan, logosu vesaire, plakalı her şeyini yapmışlar ve camları bir tık filmli. Yan aynaları da var. Kapısını açalım abi. Gaz fren pedallarına kadar yapmışlar aracı. Ben çok seviyorum abi. Zaten Kinsmart'ın çok fazla modeli yok, çeşidi yok daha doğrusu. Bunları toplamak kolay. Benim bildiğim maksimum iki yüz çeşit Kinsmart vardır. Ya bunların bir sonu var. Bunlar her ay çıkmıyor. Bir sonraki aracımız T bir Volkswagen minibüs. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda, yani iki binin öncesinde bu araç metal olarak satılıyordu. Yani buraları komple metaldi. Bu plastik ama dandik bir plastik değil. Zamanla kaliteyi düşürerek araç metalden plastiğe geçti. Süs olarak gayet güzel duruyor. Bunun da farları camdan, sileceklerini yapmışlar. Klasik jantlar. Bu aracın iki yeri açılıyor. Biri kapısı. Şöyle içeriye de bakalım. Önde bir çekyat var abi. Oraya üç dört kişi oturursun. üç sıra koltuk var. Şu arka kısmı da açılıyor. Orayı da bir açalım. Burada da bagaj var. Yine stopları camdan. Krom tampon. Böyle bir model. Bende bunun bir de pick-up'ı var. Yani şuraya kadar geliyor. Bundan sonrası kasası var. Bir de Vosvos'umuz var. Üçünü yan yana koyarız artık. Ve son çek bırak Kinsmart'ımız. Oğlum ben bunları niye ciddi anlatıyorum lan? Birden ciddileştim ben. Hot Wheels'ı biraz daha çılgın anlatıyorum. Ama çünkü o çılgın şarkı. Bu araçlar biraz daha olgun oturak abi işi. altmış yedi model Chevrolet Impala, klasik olmasına rağmen krom kaplamaların yanında camdan farlar var abi, çok iyi. Bakın farları o hengamede yapmış adamlar. Gerçeğinde de bir tane ayna var. Onu da atlamadan yapmışlar abi. Kırmızı gayet güzel. Bu arada Alfred'le olan videomda anneme bu arabanın mavisini aldık abi. Resmen işin içine annem de karıştı. Alfred hızını alamadı. Ona dört tane araba aldı. Bana da on tane aldı. Efsane bir video gelecek. Beklemede kalın. Stop detayları yine yapılmış. Logosu, plakalık vesaire. Alt kısmı bu şekilde. Kapısını açalım abi. İç kısmı oldukça sade. Gaz ve fren var. İşte çekyat gibi bir oturma grubu. Klasik bir araç. Köy evi gibi içi abi. Genelde arka koltuklarda çanta veya valiz yaparlar. Bunun nedeni de arabanın iç kısmındaki çek bırak mekanizması. Zemberek. Şuradaki zımbırtının devamı şu çantaların içinde işte. Arabamız mükemmel. Koleksiyonumuza katıldı. Ve şimdi Hot Wheels açacağız. İki tane motosiklet var elimizde. Hiç alışa gelmiş şeyler değil bunlar kanalımızda. Karşınızda Ducati Desert X. Afrika Twin'le Trump karışımı bir motosiklet. Böyle şeylere pek alışkın değiliz ama motosikletleri severiz abi. Ben çünkü bir motorcuyum. Çok ilginç değil mi abi? O kadar binlerce arabamız var ama motosiklet sürücüsüyüm. Yani motosikleti aktif olarak daha çok kullanıyorum. Arabayı şehir içi kullanmam. Uzun yolu seviyorum abi. Motosikletler canımız kanımız abi. Açalım. Bu da bu arada tutulacak gibi değil. Çok ince bunların kutuları. Bakalım ne yapacağız. Oo, yine de tekte açtım. Kanalda motosiklet inceliyoruz abi. Bazı çılgın şarkıların şu an isteklerini yerine getiriyoruz. Çünkü motosiklet incele diyen çılgın şarkılar vardı. Kinsmart isteyenler de vardı. Kırtasiye avına git diyenler de vardı. Herkesin gönlünü bu kanalda yapıyoruz abi. Herkesin istediğini yapacağız. Motosiklet aslında detaylı yapılmış. Far detayları, manetleri yapılmış. Şuradaki manetle elcik arasındaki boşluktaki şu çapağı alsalar daha güzel olurdu yani. Bağımsız olsaydı şöyle, hatta bassaydık. Motosiklet gayet zincirini dahi yapmışlar, helal olsun. Şuradaki motorla alakalı Bütün detaylar yapılmış. Tekerlekler araziye uygun. Gayet güzel. Herhangi bir amortisörü var mı? Yok. Güzel duruyor abi şimdi. Sıradaki model bir Honda. Hayat Honda. Ben de Hondacıyım. Benim motorum da Honda N C yedi yüz elli S. Bu da Honda C B yedi yüz elli Cafe Racer. Çıplak motorları severiz abi. Naked. Sons of Anarchy'deki Jax gülümsüyor, buna bakıyor. Bakın şurada plakalık var ama oraya bir detay yapmamışlar. O yüzden ne ödüğü belirsiz. Yani bunu alan adam anlamaz bunun ne olduğunu. Far detayı yapmamışlar. Far kısmı var ama şuraya hiçbir şey yapmamışlar. Motor şase olarak güzel. Oturma yeri farklı renkte boyanmış motorun gövdesinden. Abi güzel. Ne diyeyim ki ben şimdi, taraf tutmak gibi <laughs> olmasın. İyi yani. Altına da Mattel'i yazmasan olmaz. Orada bir Mattel yazısı. Ayaklığı da var bakın, şu ayaklık sayesinde motor devrilmeden duruyor. Bir zahmet dursun yani. Koleksiyonumuzda çok az motosiklet olmasına rağmen bunu da ekliyoruz. Bir dakika bir dakika. bir altmış dört arabaların yanında dur bakayım. Yeni bir şey keşfettik beyler. Motosikletler Kinsmart'larla uyumlu mu diye soru şu an kafamda. Bunlar uyumlu ha. Gerçekte de bu kadar kalıyorlar yanlarında. Şaka maka gerçek ebat gibiler ya. Yanlarında hiç sırıtmıyor bakın. Bu motosikletin ayaklığının olmaması kadar saçma bir şey yok. Ayaklık yok yani, dik duramıyor bu motosiklet. Bir videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çılgın şarkılar siz istediniz, biz kırtasiyelere de gittik. Bir de benzinciye git diyen bir tayfa var. Benzinci, benzin istasyonlarına da gideceğiz abi. Onu da yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yaşlı teyzeler keşke gelseler, iki like atıp da çekse gitseler. Anca zihinde bu kanser kitleler, ancak sizinle bu çılgın şarkiler.